Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrar dersimize hoş geldiniz. Dinler Tarihi dersimizde Budizm konusunu işleyeceğiz inşallah. Hemen şöyle bir bakayım hangi kardeşlerim gelmişler. Elif Hocam, Elmas Hocam, Fatma Hocam, Gülşen Hocam, Havva Hocam, Kadriye Hocam, Münevver Hocam. Evet, Ozlam Hocam, Feyzanur Hocam. Cümleten dersime tekrar hoş geldiniz. Evet, şimdi vakit kaybetmeden hemen şimdi Budizm konusunu işleyeceğiz. Öncelikle şöyle Budizmin bir genel kimlik kartına bakalım. Bu dinin ismi Buda Sasana, yani Buda'nın Buda öğretileri olarak geçiyor. Ya da Buda Dharma, Buda'nın şeriatı.
Hocam ekran tam değil.
Hemen ekranımızı tam yapalım. Şimdi tam mı hocam?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Evet, bu dinin diğer isimleri bunlar. Buda Dharma, yani Buda'nın şeriatı ya da Buda'nın dini de diyoruz. Buda Vacana, Buda'nın sözleri demek. Başlangıç tarihi Budizmin milattan önce altıncı yüzyıl. Önce ismi Siddhartha Gautama ya da Sakyamuni Buda da deniyor. Daha çok Buda olarak biliyoruz, değil mi? Önce ismi Budizmin ismi üstünde Buda kurucusu. Tanrı düşüncesi, Budizm'de pek Tanrı'dan bahsedilmiyor. Temel kaynakları yani kutsal kitapları Tripitaka, İnanç esaslarına bakacak olursak işte karma, tenasüh, dört yüce hakikat, sekiz dilimli yol ve Nibbana. Buradaki Nibbana aynı zamanda Nirvana hocam. Yani Nibbana deyince farklı bir kavram aklına gelmesin. Nirvana'ya ulaşmak ya da Nibbana'ya ulaşmak aynı anlamda. Ahlaki esasları işte öldürmemek, hırsızlık yapmamak değil mi? Zina etmemek, işte yalan söyleme, her türlü sarhoşluk verici şeylerden uzak durma. Bunlar ahlaki esasları. Mezhepleri Hinayana, Mahayana, Zen Budizmi en çok bilinen ama ana ana karakterde iki tane, iki kısma ayrılıyor. Ana kol olarak iki kısma ayrılıyor. Hinayana ve Mahayana. Zen Budizmi de ama yine önemli. Mahayana'nın bir alt dalı o. Ama bunlar karşımıza çıkarsa hemen Budizmin mezhepleri olduğunu bilmemiz gerekir. Nüfusları beş yüz milyonun, evet beş yüz milyon dolayında. E, Türkiye'nin nüfusunun işte seksen üç milyon olduğunu düşünecek olursak e, Hindistan'daki bayağı bir taraftarın olduğunu söyleyebiliriz. Sadece tabii ki Budizm evet Hindistan'da doğmuş ama Çin, Tayland, Japonya, Myanmar, Seylan ve Vietnam'da da taraftarları olan bir din.
Buda Sasana, evet, Buda Hindistan'da Buda tarafından kurulmuş olan dinin Batı dilindeki adı. Evet, nedir? Buda Sasana. Budistlerin yaşadığı Asya ülkelerinde Buda Sasana ya da Buda disiplini adıyla anılıyor. Milattan önce altıncı yüzyılda Hindistan'da doğmuş bir din. Brahmanizmin şekilciliğine, Brahmanizm dediğim zaman aklıma hemen ne gelecek hocam? Hinduizm gelecek değil mi? Hinduizmin diğer ismi. İşte bunun şekilciliğine, Hinduizmin kast sistemine karşı çıkmış. İşte soyut metafizik tartışmaları bir tarafa bırakarak nefsi temizleme, güzel davranışı elde etme, canlılara sevgi ve merhamet gösterme gibi duygu ve davranış eğitimine yönelmiş. Evet, metafizik burada dediğimiz işte Tanrı, e, tanrılar değil mi? Onların o tartışmalara girmeden daha çok nefsi temizlik üzerinde durmuş bir din aklımıza gelecek. Günümüzde Budizm Hindistan'da doğmuş olmasına rağmen bu dinin mensupları daha çok işte Çin, Moğolistan, Sri Lanka, Tayland, Myanmar, Vietnam, Singapur, Malezya, Tayvan, Tibet, Kore, Kore, Japonya, Endonezya, Laos gibi Güney Asya ve Uzak Doğu ülkelerinde de bulunuyor taraftarları. Bunun yanında bazı Batı Avrupa'da, Amerika'da, Avustralya'da evet yeni bir Budist mezhep olan Zen Budizmi ilgi görmüş ve taraftar da bulmuş. Hızlı bir gelişme gösteren bu dini hareket işte dört yüz ile dört yüz elli milyon civarındaki mensubu ile bugün işte yaşayan büyük dünya dinleri arasında sayıyoruz Budizmi. Evet, haritada e, Budizmin bulunduğu bölgelere bakacak olursak bu kırmızıyla gösterilen yoğun olduğu bölgeler değil mi? Başta Çin olmak üzere işte Tibet bir şehri biliyorsunuz. İşte Moğolistan'da bakın yoğun olduklarını görebiliriz. Myanmar'da, Laos'ta, Tayland'da yoğun olarak bulunuyorlar. Gautama Siddhartha yani Buda, Budizmin kurucusu bu. Hindistan'ın kuzeydoğusunda Nepal'in bulunduğu bölgedeki Sakya kabilesi yöneticisinin çocuğuydu bu. Milattan önce beş yüz altmış üçte doğmuş. Sarayda yaşarken işte yirmi dokuz yaşına geldiğinde acılar karşısında ruh sükunetini yitirmeyen bir keşişten etkilenmiş. İşte gerçek hayatın saraydakinden farklı olduğunu anlamış. Sarayı, karısını, oğlunu terk ederek altı yıl boyunca tek başına çileli bir hayat yaşamayı seçmiş Buda.
İşte Gautama yani bu da Bodhi ağacı denilen bir tür incir ağacının altında düşünce halinde iken aydınlaş, aydınlanmaya erişmiş. Bu iki hayat dışında başka bir yol yani orta yol olabileceği kanaatine ulaşmış. Vardığı bu orta yolu da sekiz dilimli yol olarak açıklamış ve kişinin Nirvana'ya bu yol ile ulaşacağını belirtmiş. Nirvana'ya ulaşmak işte kötü huylara sahip benliği, arzu ve ihtirası yok etmekle mümkün. E, Nirvana, evet, Budizmin hedefi, en temel kavramı olarak karşımıza çıkıyor. Geyik Parkı, evet, Geyik Parkı önemli çünkü ilk vaazın verildiği yer değil mi? Budizm otuz beş yaşında işte Bodhi ağacı altında otururken e, dört e, soylu gerçeği keşfeden Gautama Siddhartha tarafından kurulmuş bir din. Gautama daha sonra Varanasi yani Benares'teki Geyik Parkı'nda beş müridine ilk vaazını vermiş. İşte bu ilk vaaz Budizm dininin tarihinin başlangıcı olarak kabul edilir. Şu anda o Geyik Parkı dediğimiz yerde büyük bir tapınakları var. E, Sangha Teşkilatı var. Sangha Teşkilatı önemli. Bu da öldüğü zaman bu geride ne bir kitap ne bir vekil bırakmıştı. Ama işte o herkesin kendi kendine ışık tutmasını istemişti normalde bu da. Ancak kurmuş olduğu Sangha Teşkilatı onun öğretilerini yaşatmayı ve kayıt altına almayı üstlendiler. Sangha Teşkilatı dünyanın en eski rahipler topluluğudur. Rahipler manastırda bir köşeye çekilip insanlardan uzak yaşarlar. Budizm'de ruhban hayatı, işte fakirlik, bekarlık ve sessizliğe dayanır. Ruhban hayatı, fakirlik, bekarlık ve sessizlik olacak. Rahiplik teşkilatına giren kişi saçını ve sakalını keser, sarı elbiseler giyer ve yetkili rahibin önünde üç defa iman ikrarında bulunur. Evet, rahip teşkilatına gireceksen saçını sakalını keseceksin, böyle sarı elbiseler giyeceksin. Kral Ashoka çok önemli. Neden önemli? Basit bir Hindu mezhebi olarak başlayan işte bu hareketin evrensel bir din haline gelmesinde Kral Ashoka çok önemli bir yere sahip. Kral ne yapmış? Budizmi Maurya Krallığı'nın, yani kendi bulunduğu krallığının resmi dini ilan etmiş. Dünyanın değişik bölgelerine Budist misyonerler göndermiş ve Budist öğretilerinin belirlendiği konsiller toplanmış. Evet, tıpkı Hristiyanlardaki gibi değil mi? Hristiyanların inançlarını güncelledikleri konsiller var.
İşte bu konsillere benzer bir konsilde hocam Budizm'de var. Başkasında yok. İki dinde konsillerden bahsedebiliriz. Biri Hristiyanlık, diğeri de Budizm. E, bu yüzden çok önemli. İşte Kral Ashoka bu yüzden önemli. Hem ne yaptı? Budizmi kendi krallığının, yani Maurya krallığının resmi dini ilan etti. Misyonerleri, evet, dini tanıtmak için misyonerleri gönderdi ve konsilleri topladı. Böylece o Budizmin evrensel bir din kimliği olmasında ciddi bir rol oynamıştır. Kral Ashoka bu yüzden önemli. Şimdi Nirvana'dan, Nirvana'dan bahsettik. Nirvana, dünyaya işte meyletmeyen, arzu ve isteklerini dizginleyen, acı ve ızdıraplara tahammül eden, hakikat bilgisini kavrayan kişilerin ulaşacakları zirve. Nirvana'ya ulaşmak için işte arzu ve ihtirası yok etmek, kötü huy ve davranışları bırakmak, hakikati kavrayacak olgunluğa ulaşmak gerekir. Evet, kişi Nirvana'ya ulaşınca işte tenasüh denilen ruh göçünden, hayatın sonsuz tekrarından, döngüsünden kurtulacaktır. Budizmin nihai hedefi olan kurtuluşu ifade etmek için kullanılan Nirvana anlamı ateşin sönmesi için kullanılan bir kelime olup işte sönme, sakinleşme anlamına gelir. Cehaletin ortadan kalkması durumu. Evet, bu, bu Budistlerin ulaşmak istedikleri nihai haldir diyoruz. Hemen ÖSYM'nin şu sorusuna bakalım. Bakın ÖSYM bunu nasıl soru şekline getirmiş bize. Eşyanın gerçek mahiyetiyle kavrandığı, doğum, ölüm, yeniden doğum döngüsünün sona erdiği, mutlak huzur ve aydınlanma halidir. Bazen karşı sahil, sakin ada, işte serin mağara, kutsal şehir gibi sembollerle ifade edilirken bazen de ölümsüzlük ve değişmezlik hali olarak tanımlanır. Bu parçada hangi Budist öğretisinden söz edilmektedir? Evet, güzel bir soru hazırlamış. Evet, dikkat isteyen. Evet, ne cevabımız hocam? Ne olabilir? Evet, ilk doğru cevabı veren Kadriye hocamı, Elif hocamı tebrik ediyorum. Evet, cevabımız nirvana olacaktı değil mi? Çünkü yeniden doğum döngüsünün sona ermesi değil mi? Mutlak huzurun, işte aydınlanmanın sağlandığı yer az önce bahsettiğimiz gibi nirvana, işte ateşin sönmesi değil mi? Ee, bir nevi işte tenasüh denilen ruh göçünün sona ermesi nedir? Bize hemen nirvana'yı hatırlatacak.
Nirvana'ya ulaşmanın peki yolu nedir Buda'ya göre? Nirvana'ya ulaşmanın yolu dünyayı terk etmekten, ruhsal arınma ve temizlenme egzersizlerinden, murakabe tekniğinden geçmektedir. Bu aşamada yoga ve meditasyon Budizm'de uygulanan tekniklerdendir. Evet, moksha da aynı hocam. Moksha aynı, o da nirvana gibi. Sadece isimleri farklı. Onlarda da amaç moksha'ya ulaşmak. Burada da amaç nirvana'ya ulaşmak. Aynı kavramı kastediyorlar. Tıpkı tenasühle reenkarnasyon gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu aşamada e, egzersizlerden bahsediyoruz. Dünyayı terk etmekten, ruhsal arınmadan nirvana'ya ulaşmak için yoga ve meditasyon Budizm'de uygulanan tekniklerden birisi. Yoga işte pratikte zihin ve beden bilimi, beden ve zihnin işte doğal dengesinin sağlanması hedeflenir. Burada amaç hakikatin kavranılması, benliğin işte tanınması ve huzura kavuşması. Meditasyon, bu da birçok kültürde, dinde uygulanan manevi bir arınma tekniği. E, meditasyon kişinin iç huzuru, sükuneti, e, değişik şuur hallerini elde etmesini sağlayan zihnin denetlenme teknikleri ve deneyimlerine verilen isim. Evet, insan nefsinin esiridir diyor Buda. Budistlere göre insan nefsinin esiridir. O her zaman işte mutluluk, servet, güvenlik, başarı, uzun ömür ve haz peşinde koşar. Ama ilginçtir ki her zaman şansına acı, ızdırap, hastalık ve başarısızlık düşer. Ölüm herkesi bekleyen kaçınılmaz sondur. Aslında biz hayata sarılmakla kendimizi acı, ızdırap deryasına atmış oluruz. Dolayısıyla bütün sıkıntılardan kurtulmanın yolu her türlü arzuyu bırakmaktır. Budizm'de Tanrı inancı yok diyebiliriz. Çünkü Budizmin kurucusu Buda'nın söylemlerine bakıldığında Tanrı konusunda tam bir ilgisizlik göze çarpıyor. Hinduizm'de işte ebedi ve değişmez öz olarak kabul edilen Atman inancına karşılık bu da anatta, anatman yani hiçbir özün olmadığı şeklinde bir görüş dile getirmiş. Hinduizm'de ne diyorduk? Atman değil mi? Ebedi ve değişmez öz olarak Atman inancı vardı. Onu Atman diyorlardı. Ama bu da da tam tersi anatta yani anatman yani hiçbir özü olmayan şeklinde bir tanımlaması var. Hiçbir özün varlığını kabul etmeyen bu düşüncede Buda'nın işte Tanrı düşüncesine bakışını bize gösteriyor. Bu nedenle Budizm'de bir Tanrı inancının olmadığını söyleyen bilim insanları da var. Tanrı kavramı gibi işte metafizik sorulara cevap vermeyen Buda'nın Sonraki süreçte işte heykellerinin, suretlerinin yapılmaya başlandığını görüyoruz. E, günümüzde Budist tapınaklarında işte Buda'nın heykelleri e, Tanrı ile ilgili boşluğu doldurur bir şekilde yerini almış. Evet, Triratna, üç cevher. Budizm'de önemli kavramlardan birisi de Sangha. Sangha, Budist inananlar topluluğunun tümüne verilen isim. Sangha dendiği zaman Budist inananlar topluluğunu anlıyoruz. Tıpkı bizim Müslümanlar dememiz gibi. Budizm'de iman ilkesi içerisinde, evet, Sangha nedir? İmanın ilkesi içerisinde. Budizm'de imanın ikranına Triratna yani üç cevher deniyor. Bu, bunlar nedir bu üç cevher? İşte Buda'ya sığınırım, Sangha'ya sığınırım, Dharma'ya sığınırım. Buradaki Dharma, Hinduizm'deki gibi Budizmin de benimsediği şeriat, kanun, din, nizam ve yol anlamına geliyor. Buradaki Dharma nedir hocam? Din anlamında, şeriat anlamında kullanılıyor. Pagoda, Budist mabetlerine verilen isim. Budistler ibadet amaçlı olarak mabet koridorlarında bulunan, işte üzerinde kutsal metinleri, pitakalardan cümlelerin yazılı olduğu büyük dua tekerleklerini veya ellerinde küçük dua çarklarını daima çevirirler. Vihara bu pagodadan daha büyük yapılar. Evet, bu pagoda biraz daha küçük ama Vigara, Vihara pagodadan daha büyük. Budist dini yapıları için kullanılan ve tapınak, manastır, türbe anlamına gelen ayin yerleri. Viharaların içinde genel olarak ayin salonları, meditasyon odası, keşişlerin kaldığı odalar, stupa dediğimiz kutsal emanetler bölümü ve avludan oluşan bir külliye aklımıza gelecek. E, Vihara daha büyük e, nedir? Pagodadan daha büyük yapılar. Tapınağa giden Budistler peki ne yapıyorlar? Tapınağa giden Budistler her şeyden önce ayakkabılarını çıkararak kutsal mekana saygılarını gösteriyorlar. Tapınağa girince önce Buda heykeli selamlanıyor. Ardından tapınağın bir köşesine çekilerek meditasyon yapılıyor. Eller göğüsler seviyesinde birleştirilip alnı yere koyarak e, tazimde bulunulur ve bu hareket üç defa uzunca bir devam eder. Budistler mabetlerine çiçek, tütsi, meyve, sebze sunar, ışık, ateş, mum yakıp düşünceye dalarak ibadetlerini yerine getirmiş olurlar.
Budizmin kutsal metinleri, evet, Tripitaka dediğimiz üç sepet isim, ismiyle bunu biliyoruz. Pali dili ile yazılmış. Evet, Seylan'da, Budizmin Seylan'da Pali dili ile milattan önce birinci yüzyılda kitaplaştığını bunun biliyoruz. E, bu üç kitap nedir? Üç sepet deniliyor daha doğrusu. Vinaya Pitaka, Sutta Pitaka, bir de Abhidhamma Pitaka. Yani Vinaya Pitaka dedikleri e, Budist cemaatinin yani Sangha'nın mabette günlük yaşantılarında neler yapmaları gerektiği üzerine kuralların anlatıldığı disiplinler sepeti. Diğeri Buda'nın konuşmaları, nasihatleri, müritlerin aktarmalarından oluşan öğretiler. Üçüncü kitapları Budizmin doktrininin, işte felsefi düşüncesinin temellerinin açıklandığı e, doktrinler kitabı. Tripitaka arkadaşlar, bu külliyat Buda'nın ölümünden sonraki yüzyıllar içinde konsiller aracılığı ile belirlenmiş. Evet, burası çok önemli. E, bu Tripitakaları yazan kişiler konsiller. Ne demiştik? Bu da hiçbir şey yazmamıştı. Evet, Sutta Pitaka dedikleri öğretileri, Vinaya Pitaka dedikleri disiplinleri, evet, Abhidhamma Pitaka dedikleri de felsefeyi içeren e, kitapları. Budizm ve karmaya bakacak olursak, Budizm'de karma inancı var. İnsanların işte bu dünyada iradi olarak yaptıkları şeylerin karşılığını bu dünyaya bir sonraki gelişlerinde görecekleri inanışı. Yani etme bulma dünyası değil mi? Ne ekersen onu biçersin düşüncesi karma düşüncesiydi. Budizm işte karma düşüncesinde olduğu gibi insanların bu dünyaya tekrar tekrar gelişlerini kabul ederek genel Hint düşüncesiyle bu yönüyle uzlaşıyor. Dört hakikat, bir Budist için dört hakikat önemli. Bu dünya hayatında işte ızdırabın ne olduğunun, ızdırabın kaynağının, işte ızdıraba götüren yolların, ızdırabın nasıl kaldırılacağının işte bilinmesi, bu dört hakikat önemli. Izdırabın kaldırılması arzu ve isteklerin yok edilmesiyle mümkün. Evet, dört yüce hakikat, hayat acı ve ızdıraptır değil mi? Ölüm, hastalık, yaşlılık, sevdiğimiz bir şeyin devamlı olmaması, istediğimiz şeylere ulaşamama gibi hususlar acı ve ızdıraptır. Yani ızdırabın ne olduğunun bilinmesi birinci hakikatlar. İkinci hakikati neydi? Kaynağının bilinmesi. Acı ızdırabın kaynağı istek ve arzulardır. Kişinin işte hayatta acı çekmesinin nedeni onda bulunan istek ve hırs arzuları. İnsan istediği ve arzuladığı şeylere ulaşamadıkça acı çekmektedir. Evet, bunun sebebi E, istek ve arzulardır diyor acı ve ızdırabın kaynağının. İstek ve arzulardan vazgeçilirse acılar sona erecek. İstek ve arzulara son vermek için de sekiz dilimli yolu takip etmek gerekir. Bu sekiz dilimli yol, yani Magga sekiz seçkin yol, işte doğru iman, doğru düşünce, doğru konuşma, doğru davranış, doğru gayret, doğru iş, doğru karar ve doğru tefekkürden oluşuyor. Budist mezheplerine bakarsak Buda'dan iki mezhep ortaya çıkmış. Ferdi kurtuluşu ön plana çıkaran işte Güneydoğu Asya'da yaygın olan Budizme Hinayana Budizmi, evet, Kuzey Budizmi de denilen toplu kurtuluşu benimseyen Budizme de Mahayana Budizmi deniyor. Kısaca tablolaştırırsak Hinayana ve Mahayana şeklinde. Mahayana da kendi içerisinde Japon, Kore, Çin'de çeşitli mezheplere bölünmüş. Tibet Budizmi, işte Pureland Budizmi, Zen Budizmi ve Nichiren Budizmi. Özellikle Zen Budizmi çok önemli yer kaplıyor. Hemen ÖSYM'nin şu sorusuna bakalım. Hint alt kıtasında ortaya çıkan inanç sistemleri arasında dört temel hakikat ve sekiz dilimli yol öğretisini savunan, karma ve samsara çarkından kurtuluşu hedefleyen, Hinayana ve Mahayana şeklinde iki temel mezhebi bulunan dini gelenek aşağıdakilerden hangisidir diye ÖSYM böyle toplu soru sormuş. Genellikle din soruları bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yani öyle ama bunları işte bilmeniz gerekiyor. Mesela sekiz dilimli yolun hangi dinde olduğunu, Budizm'de olduğunu bilmemiz gerekiyor değil mi? Karma ve samsara'dan kurtulmak. Hinayana ve Mahayana mezhepleri değil mi? Az önce bahsettiğimiz Hinayana ve Mahayana mezheplerinin demek ki mezhep isimlerini de bilmemizi istiyor ÖSYM. Evet, kutsal yerlerine bakacak olursak Buda'nın aydınlanmaya ulaştığı yer olan işte Bodh Gaya. Aynı zamanda Budizmin de doğuşunu temsil ettiği için her yıl milyonlarca Budist tarafından ziyaret ediliyor. Evet, kutsal yerleri. Jainizmle Budizmin benzerlikleri var. Mesela alemin yaratılmasında hani Jainistlerde de bahsettik ya, Tanrı veya tanrısal güçlerin rolünün olmadığının savunulması. Buda'da da aynı şekilde tanrılar değil mi? Tanrılardan hiç bahsedilmiyor. Vedaların otoritesine ve kanlı kurban törenlerine karşı çıkılması değil mi? Jainizm'de, Budizm'de ikisi de Hinduizmin ona bir tepki olarak ortaya çıkmışlar. Bu da yine ortak noktası, benzerlikleri. Başka, Hint toplumundaki geleneksel tabakalaşmanın geçersiz ve anlamsız bulunması. Buradaki tabakalaşmadan kastımız kast sistemi değil mi hocam?
İşte bu kast sistemine yine tepki olarak hem Jainizm hem de Budizm buna anlam vermiyorlar. Bunu geçersiz ve anlamsız buluyorlar. Aydınlanmaya kavuşan kimsenin işte doğum, ölüm, yeniden doğum döngüsünden kurtulacağına inanılması. Evet, bir nevi işte Nirvana'ya ulaşmaları değil mi? Orada da mokşa'ya ulaşmaları e, nedir? İşte bunların kurtuluşa ulaşacakları yönünde yine benzerlikten bahsedebiliriz. Bakın Ö S Y M nasıl soru sormuş? İşte iki dini karşılaştırarak e, aşağıdakilerden hangisi demiş Hint dinlerinden Jainizm ve Budizmin benzerliklerinden biri değildir şeklinde bir soru sormuştu. İşte canlı cansız bütün varlıkların ruha sahip olduğunun kabul edilmesi e, bu ortak noktaları değil. Budizm'deki bayramlara bakacak olursak, e, Nisan'daki ilk dolunayla beraber kutladıkları Budist yeni yılı, Nisan ayı ilk dolunayı onların yeni yılları. Vesak bayramı Mayıs ayında yapılıyor. Buda'nın doğum günü değil mi? Aydınlanma ve ölümü. E, Temmuz ayında yağmur dönemi nedeniyle işte keşişler zühd dönemi zühd dönemine giriyorlar. Bu dönemlerinin başladıkları dönem Temmuz ayı. Kasım ayı da yağmur döneminin işte bitişiyle keşişlerin zühd döneminin sona ermesi. Evet, Budizm'deki semboller. Evet, bu sembollere de bakalım. Mandala, şu birincisi mandala, evrenin sembolü olan şekil. İkincisi biliyorsunuz sekiz dilimli yolun sembolü. Çark şeklinde sekiz tane böyle sekiz dilimli yolun sembolü. Üçüncüsü Om, yani Mani Padme Hum. Nilüfer'deki mücevhere selam olsun anlamındaki bir mantra. Dört, şurası nedir? Vajra, merhamet elması olarak bilinen meditasyon aleti. Evet, beş, bilgelik zili. Altıncısı da dua çarkı ve yedincisi de tesbih. Bunlar e, Budizmin sembolleri olarak saydım. Stupa biliyorsunuz kutsal emanetlerin saklandığı yerdi arkadaşlar. E, Buda'nın ayak izi, e, Buda heykelleri yaygınlaşmadan önce tapınaklarda onun ayak izlerine e, çok rastlanıyordu. Onun ayak izlerini simgeleyen figürler bulunuyordu. Sonradan işte Buda heykelleri çoğaldıkça bunlar da kenara kondu. Evet arkadaşlar, böylece Budizmi de bitirmiş olduk. Yoruldunuz mu? Devam edelim mi? Bir dersi daha yapalım mı? Çünkü daha on dakikamız var, sekiz dakikamız var. Yoksa bugünlük yeter mi? Ne dersiniz?